Ekranımı da paylaşıyorum. Alayım şunu. En başa geleyim. Heh. Şimdi e, şimdi lineer regresyona e, giriş dersiyle başlayacağız. Büyük ihtimal dört derslik bir seri olacak. Bu ilk ders, şu an sadece slide üzerinden ilerleyeceğiz. E, bir ön bilgi vereceğiz sonraki derslerde ne yapacağımız hakkında. Bir de içindeki kavramlardan bahsedeceğiz. Sonraki derslerde zaten kodlamaya başlayacağız. Niye tam ekran olmadı bu? Hah, yapamadık ya. Hah, neyse böyle kalsın. Şimdi hızlıca başlayalım derse. Önce A I nedir diye kısaca başlarsak işte makinelerin insan gibi düşünmesini ve öğrenmesini sağlayan bir alan desek çok da yanlış olmaz. Veriden öğrenen makineler. Zaten günlük hayatta da etrafımızda bir sürü var bunlardan. İşte Apple'daki sesli asistan Siri olsun, Google'ın Gemini olsun, YouTube'un kişiselleştirilmiş reklamları olsun. İşte sizin YouTube'da yaptığınız aramalara, izlediğiniz videolara göre önünüze reklam çıkıyor. Tıklama ihtimalinizin yüksek olduğu. Sonra Tesla'nın otonom pilot modu var. İşte önüne bir tane yaya atlıyor anında. Tesla'nın kendi işte sağa mı gidecek, sola mı gidecek yoksa ani fren mi yapacak, tamamen buna kendisi karar veriyor. Sürücünün müdahalesi olmadan. Bunlar da işte günlük hayattaki A I kısmına giriyor. Makine öğrenimine geçersek hızlıca Arthur Samuel'ın bin dokuz yüz elli dokuz yılında söylediği e, bu söz bence çok şey açıkladığından dolayı bunu koydum. Field of study that gives computers the ability to learn without being explicitly programmed diyor. Yani ne demek, Türkçe'ye çevirirsek e, bilgisayarlara açıkça programlamadan e, öğrenme yetisi kazandıran bir alan olduğundan bahsediyor. Bu adamı da e, buraya koymamın sebebi bir tek bu söylediği sözden dolayı değil. Aynı zamanda e, yine bin dokuz yüz elli dokuzda galiba yaptığı bir tane dama oynayan bir tane program var. Yine makine öğrenimi e, programı. Bu e, dama programına karşı adam on binlerce belki yüz binlerce maç oynuyor. Ardından da bu dama programına bunları veri olarak veriyor. Dama programı başta her maç Arthur Samuel'e yeniliyor. Fakat sonrasında artık bu e, kullandığı makine öğrenimi algoritmaları sayesinde işte bu dama programı hangi hamlenin kötü olduğunu, hangi hamlenin iyi olduğunu, hangi durumlarda nasıl hamle yapılması gerektiğini öğrenmeye başlıyor ve artık Arthur Samuel'da yenmeye başlıyor. Bu da e, tarihten bir tane tanınırlık kazanmış makine öğrenimi uygulama olarak buraya koyayım dedim.
Genel olarak makine öğrenmesinde kullanılan en büyük iki tane e, öğrenme yöntemi var. Supervised Learning ve Unsupervised Learning olarak. E, nispeten daha az kullanılsa da Reinforcement Learning yöntemi de var. Bunların zaten üçü de genel olarak aynı e, mantıkla çalışıyor. Bir tane input veriyorsunuz. Bunda herhangi bir şey olabilir işte. E-mail içeriği olsun, e, stok verileri olsun. Tabi bunların hepsi kendi farklı yöntemlerle işliyor bunlar ama ardından da e, teknikler kullanılarak size bir output veriyor. Buradaki diyagramdan devam edersek daha iyi anlaşabileceğini düşünüyorum. E, Supervised Learning'de data with labels diyor. Yani data with labels ne demek? E, hem input veriyoruz, ardından da bu input'tan beklediğimiz çıktıyı da beraberinde veriyoruz hedef çıktı olarak. Ardından da algoritmamız e, bu verileri işliyor ve hedef çıktıyla e, bizim verdiğimiz hedef çıktılarıyla algoritmanın kendi çıkarttığı e, çıktıları karşılaştırıyor ve bundan error diye bir kavram ortaya çıkıyor. Arasındaki farkı error'le söylüyoruz biz. Ardından bu error de işte bizim algoritmamıza feedback olarak, geri dönüt olarak veriyor. Algoritmanın amacı da bu error'ı azaltmak ve e, en doğruluk oranı yüksek modeli yapmak oluyor. Unsupervised Learning'de ise data without labels, yani burada e, örnek bir hedef çıktı verilmiyor. Sadece X değeri veriliyor ve bundan Y değeri bulunması isteniyor. O yüzden bunda veriler arasında bağlantı kurarak daha çok kümeleme gibi işlemler yapılıyor. Reinforcement Learning'de ise e, biraz daha farklı olarak bir tane işte A I agent'ımız oluyor bizim ve bu agent'a yaptığı hareketleri e, değerlendiriyoruz ve iyi veya kötü olarak sınıflandırıyoruz bunları ve buna göre de ödül ceza veriyoruz. Algoritma da artık bunları öğrenmeye başlıyor. Hangi hamlenin kötü olduğunu, hangi hamlenin iyi olduğunu anlamaya başlıyor. Birkaç slide önce bahsettiğimiz buradaki dama programı da aynı şekilde. Arthur Samuel'a karşı on binlerce, yüz binlerce maç oynuyor. Artık elinde neyin kötü, neyin iyi olduğu konusunda çıkarım yapabilecek bir sürü verisi oluyor. Ve artık kendisi karar verip e, oynayabilmeye başlıyor ve karşısındaki rakipleri de yeniyor aynı şekilde. Burada bir örnek vermek gerekirse uygulamayla Supervised Learning'de e, diyelim bir tane model yapmak istiyoruz ve modelin amacı e, köpek ve kedi resimleri verecek X olarak, input olarak ve modelimizden geçtikten sonra output'ta bize bu bir köpek ya da bu bir kedi diye çıktı verecek. Bunun eğitim süreci nasıl oluyor peki? Eğitim sürecinde eşlenmiş kedi ve köpek resimleri veriyoruz bunu yani. Eşlenmiş demek işte data with labels kastediyorum. Geçen sayfadaki diyagramda gördüğümüz, yani bir tane köpek resmi veriliyor X. Ardından da bu köpek resminden e, beklediğimiz çıktıyı veriyoruz bununla beraber Y olarak. Yani köpek ve yanında da bu bir köpek diye çıktısını vermişim. Kedi ve bu da e, bu bir kedi diye yanında çıktısını vermişim. Hedef beklediğimiz output'u da yanında veriyoruz.
Ardından algoritmadan geçtikten sonra bize bir model veriyor. Artık bu modelde e, input olarak köpek ve kedi resmi verildiğinde buna bu bir köpek ya da bu bir kedi diye seçebilmeye başlıyor. Şimdi asıl konumuz olan lineer regresyona gelirsek, lineer regresyon e, bir tahmin algoritması. Biz şu an sadece e, tek değişkenli versiyonunda konuşacağız. Yani bir tane x, bir tane de y değişkeni olacak. Bunlar üzerine ilerleyeceğiz ama çok değişkenli versiyonları da var. Biz sadece tek değişkenli ilerleyeceğiz. Örneğin buradaki grafikte bazı veri noktaları belirtmiş. E, hedef outputlar ve inputlar verilmiş. Bu şekilde koydum veri noktalarını. X eksenimizde metrekare var, Y eksenimizde fiyat var. Yani bu grafiğin amacı metrekare bilgisinden fiyatı tahmin etmek oluyor. Peki bu metrekareden fiyat bilgisini nasıl tahmin ediyoruz? En iyi mesela yetmişi nasıl tahmin ederiz? En iyi çizgiyi buraya sığdırarak tahmin ediyoruz. Bu çizgiyi buraya nasıl sığdırdığımızdan da bahsedeceğiz şimdi. Ama şimdi sadece eğer bize M ve B değerleri, yani eğim ve Y eksenini kesen nokta bilgileri verilirse e, nasıl tahmin yapıldığını göreceğiz. Üstte gördüğünüz gibi fx eşittir mx artı b matematiksel formülümüz var burada, modelimiz. Çoğunuz zaten derslerde görmüşsünüzdür bunu doğrusal fonksiyon e, denklemi olarak. Bu denklemdeki m ve b değerlerini zaten bize şu an bulmuş durumdayız. Sadece yapmamız gereken şey input olarak yetmiş vereceğiz. Ardından da e, bu m ve bu b değerine sahip bir tane çizgimiz var. X değerimiz de bu. Bunu sağlayan y değerini bulmaya çalışacağız. Yani fx'i bulmaya çalışacağız. Eğim ve y keseni değerlerini burada yuvarladım ki daha basit bir işlem olsun. Ee, fx yani şapkalı y. Şapkalı y burada bizim tahmin edilen y değeri oluyor. Öyle kullanılıyor. Şapkalı y yani fx eşittir iki buçuk çarpı yetmiş bizim x eksenindeki değerimiz artı yetmiş dört. Buradaki matematiksel modelden geçiyoruz ve bize verilen çıktı, yani şapkalı y'miz iki yüz kırk dokuz oluyor. Ki e, hedef output'umuza baktığımızda ise iki yüz elli olduğunu görüyoruz. Bu da sadece e, bir birim farkla yüksek e, bir doğruluk oranına sahip olduğunu gösteriyor. Zaten bu kadar doğrusal artan bir veriyle ve bu kadar az veriyle yüksek doğruluk oranı almamız da normal bir durum. Şimdi kayıp fonksiyonuna geleceğiz. Burada error değerine, error neymiş onu daha iyi anlayabiliriz. Kayıp fonksiyonları eğitim algoritmalarında çok önemli bir yere sahip. Çünkü zaten direkt eğitim algoritmalarının amacı kayıp fonksiyonunu minimuma indirmek. Kayıp fonksiyonu ne oluyor? Ee, bizim e, verdiğimiz verilerden Hedef Y, yani hedef output'umuz ve bizim tahmin ettiğimiz output arasındaki farkı buluyoruz. Yani Y ve şapkalı Y arasındaki farkı buluyoruz. Örneğin buraya bakarsak buradaki mavi noktanın Y değeri bizim e, hedef output'umuz oluyor. Ve buradaki çizgideki nokta ise mouse'un oldu. Hedef e, ay tahmin output'umuz oluyor bizim. Ve bunların arasındaki farkı da biz error diyoruz. Şimdi e, M S E'den bahsedeceğiz. En çok kullanılan, en geniş kullanılan ve belki de en basit kayıp fonksiyonlarından bir tanesi. Bu kayıp fonksiyonunda ne yapıyoruz? E, bu y eksi şapkalı y error'ımız oluyor demiştik zaten. Error'ın karesini alıyoruz. Ardından buradaki sum operatörüyle e, burada yapılan sonucu tüm e, veri için tekrarlıyoruz. Yani bütün veri için error'ın karesini alıyoruz. Her bir error'ın karesini alıyoruz. Ardından ise toplayıp buradaki bir bölü n'le çarpıyoruz. N ise bizim veri setimizin büyüklüğü oluyor. Yani kaç tane x y veri çifti olduğu anlamına geliyor. Burada ise e, error'ümüzün niye karesini aldık diye sorursak, sorarsak çünkü regresyon çizgimizin altında kalan e, error'ler eksi işaretli çıkarken üstünde kalanlar artı işaretli çıkıyor. Ve eksi ile artının birbirini götürme durumu olduğunda ise biz error'ü, yani kayıp fonksiyonu değerini yanlış buluyoruz. Bu yüzden de eğitim algoritmamız yanlış e, ilerlemesin diye burada karesini alıyoruz. Yani aslında burada mutlak değer alınsa da çok da e, sıkıntı olmaz ama bu yöntemde kare alıyoruz. Eğitim algoritmalarının amacı da zaten e, az önce bahsettiğimiz kayıp fonksiyonu, yani bizim için M S oluyor. Bu kayıp fonksiyonunu azaltırken dolayısıyla da doğruluğu arttırmak oluyor. Sağ tarafta yanlış uygulanmış bir tane lineer regresyon görüyoruz. E, buradaki kayıp fonksiyonunun değeri çok fazla olacak. Error çok fazla olduğundan dolayı doğruluğun da yüksek olmasını bekleyemiyoruz. Fakat eğitim algoritmamızı doğru uyguladığımızda, M ve B değerlerini doğru bulduğumuzda bu şekilde en doğru şekilde çizgiyi sığdırıp yapabiliyoruz. Şimdi eğitim algoritmalarını geçmeden önce bence çok önemli olan bir metrikten bahsedeceğiz. R square ya da R kare, fark etmez, R kare. Ama R kare ne demeden önce önce bir R'ye bakalım. R nedir? R korelasyon katsayısı oluyor. Yani e, bizim X ile Y değerimiz arasındaki ilişkiyi gösteriyor. Gücünü gösteriyor, yönünü gösteriyor. bir ve yani bizim R değerimiz bir ve eksi bire yakınsa değişkenler arasında güçlü bir ilişki olduğunu söyleyebiliyoruz. Sıfıra yaklaştıkça da ilişkinin zayıfladığını söyleyebiliyoruz. R kare de aslında e, bir Doğrusal ilişkinin gücünü göstermiyor ama bize x değişkenimizin y eksenindeki e, verileri açıklama oranını ölçüyor. Yani r kare değeri bire yakınsa bağımsız değişkenler bağımlı değişkenleri iyi açıklıyor demek. Sıfıra yakınsa bağımlı değişkeni yeterince iyi açıklamıyor anlamına geliyor. Bu sayede değişken seçiminde de yardımcı olabiliyor bu. Peki neden r kare kullanıyoruz? R ilişkinin gücünü ve yönünü gösterir, modelin başarısını göstermez. R kare modelin ne kadar iyi çalıştığını gösterir. Zaten e, değişkenimizin modelini ne kadar iyi tanımladığını bilirsek ona göre değişken seçeriz. Zaten bu değişken seçimi de bizim modelimizin başarısını aynı şekilde arttırıyor. Ve R karedeki çıktılar sıfır ve bir arasında olduğundan dolayı kolayca yüzdelik e, ifadeye çevrilebiliyor ve tercümesi de daha kolay oluyor bu sayede. Burada da örneklere bakabiliriz mesela. E, R kare burada en solda e, sıfır nokta doksan dokuz çıkmış. yüzde doksan dokuz çıkmış yani. yüzde doksan dokuz oranında açıklıyor demek oluyor. X eksenine bakıyoruz. Ders çalışılan zaman yazıyor burada. Y ekseninde de alınan notu görüyoruz. Yani ders çalışılan zamanın alınan notla alakalı verilerin yüzde doksan dokuzunu açıkladığını söyleyebiliriz. Yani bu iyi bir değişken seçimi demek oluyor. O yüzden bu kullanılabilir. Yanındakine baktığımız zaman e, R kare değerimiz sıfır nokta sekiz oluyor. yüzde seksen açıklıyor yani. Yani atılan adım e, verisi alınan yolun yüzde seksenini açıklıyor demek oluyor. Bu da aynı şekilde iyi bir e, değişken seçimi fakat en e, sağdaki grafiğe baktığımızda x eksenindeki e, değişkenimizin y eksenindeki değeri yüzde elli altı oranında açıkladığını görüyoruz. Yani ya daha iyi bir değişken seçilmeli ya da e, bu değişkenin yanında farklı bir değişken daha kullanılmalı anlamına geliyor. Bu şekilde doğru değişken seçimini bulabiliyoruz. Şimdi R karenin ne işe yaradığını anladık. R'nin ne olduğuna da baktık. Neden R kare kullandığımıza da baktık. Şimdi R karenin nasıl hesaplandığına bakacağız. Nasıl hesaplandığına bakacağız. R kareyi hesaplamak için önce bizim bir e, regresyon çizgi çizmemiz gerekiyor. Yani bir çizgi sığdırmamız gerekiyor modele, e, grafiğe. Ardından da bir tane ortalama çizgisi çizmemiz gerekiyor. Bunlar nasıl çiziliyor? Zaten regresyon doğrusunun nasıl çizildiğine birazdan geleceğiz. Ama ortalama çizgisi nasıl çiziliyor ona bakarsak bütün veri noktaların y değerlerini topluyoruz, ardından da ortalamasını alıyoruz. Yani buradaki biri topladım, buradaki üç topladım, üç topladım, beş topladım, sana on ikiyi veriyor. on ikiyi de e, veri sayısına böldüğünde üç çıkıyor. Doğru çizmiş buradaki ortalama çizgisi. Hesaplama kısmında ise e, varyasyon mean eksi varyasyon line bölü varyasyon mean, yani buradaki mean zaten ortalama çizgisini kastediyor. Line ise regresyon doğrusunu kastediyor.
Bu yanındaki varyasyon var işareti ise bunların hatalarının karesinin toplamını alındığını anlatıyor. Yani sum squared error da diyebiliriz. Sum squared error da ayrı bir tane kayıp fonksiyonu. Bunun da işlemleri burada var, formülü. Bizim geçen gördüğümüz M S E'den, mean squared error'dan tek farkı en son ortalamasını almıyoruz. Sadece karelerini alıyoruz error'ların, sonra da topluyoruz. Burada sonuca baktığımızda e, ortalama çizgisine olan e, uzaklıkların karelerinin toplamı sekiz çıkıyor. Regresyon doğrumuza içinde sıfır nokta sekiz çıkıyor. Ardından bunları e, çıkarıp bölme işleminde yaptıktan sonra bize burada gördüğünüz sıfır nokta dokuz veriyor R kare. Bu şekilde. Ardından e, least squares yöntemine geçersek, least squares e, karenin karelerinin, yani hataların karelerinin en az olmasını amaçlayan bir yöntem. Adından da belli olduğu gibi zaten. Least squares buradaki denklemin sıfır eşit olduğunu söylüyor bize. Buradaki J ve M'yi bilmemiz gerekiyor bizim için de. J zaten e, bizim error'ımızı, kayıp fonksiyonumuzu bahsediyor. M'yi hesaplamak için de ve B'yi hesaplamak için de buradaki formülü kullanıyoruz. İşte N veri setimizin büyüklüğü, yani X, L veri çiftinin sayısını söylüyor. X bağımsız değişkenimiz, Y ise bağımlı değişkenimiz. Çok fazla işlem var ama gözünüz korkmasın. Aslında buradakilerin hepsi aradaki korelasyonu bulmaya çalışan işlemler. Korelasyon ne? R kısmında bahsetmiştik zaten R'yi anlatırken. Korelasyon veriler arasındaki ilişkiyi çözmeye çalışıyor. Bu korelasyona göre de bir tane M değeri tahmin ediyoruz. M değeri tahmin ettikten sonra da e, B'yi açıyoruz ve B'yi de bu e, formülde buluyoruz. Ardından bence e, diğerlerine nazaran çok çok önemli olan bir tane daha algoritmamız var burada. Gradient Descent algoritması ya da gradient inişi Türkçesi işte. E, Gradient Descent algoritması niye önemli? Çünkü veri bilimi, istatistik ve makine öğrenmesinde çok fazla yerde optimize etmemiz gerekiyor değişkenlerimize. Mesela biz şimdi lineer regresyon için M ve B, yani eğim ve Y kesen noktalarının optimizasyonu için uğraşacağız. Ee, bu algoritma ise bunu çok rahat yapabiliyor ve çok geniş de bir kullanım alanı var. O yüzden şimdi bunu öğrendiğimizde lineer regresyon için e, gelecekte lojistik regresyonla uğraştığınızda onun optimizasyonunda da stratejisini bildiğinizden dolayı stratejiyi daha basit olacak. Ya da kümelerin optimizasyonunda yine aynı şekilde mantığı bildiğinizden dolayı anlamakta zorlanmayacaksınız ya da entegre etmekte zorlanmayacaksınız.
Şimdi gradient descent nasıl çalışıyor? Şimdi bunu göstermek için önce bir tane e, tek değişkenli bir e, optimizasyon yapacağız. Tek değişkenli, yani sadece bir tane x ekseninde sadece bir şey var. Eğer iki tane değişkenli olsaydı buradaki gibi üç boyutlu bir grafik çıkacaktı. Fakat biz tek değişkenli kullandık. X değişken, X eksenine bir tane değişken koyduk. Y eksenine de kayıp fonksiyonu, error'ı koyduk işte. Ve yapmamız gereken şey, belirli bir noktadan başlatıyoruz algoritmamıza. Ardından algoritmamızın amacı en alta inmek, yani error'ın en az olduğu noktaya inmek oluyor. Zaten adındaki iniş de buradan geliyor. Amacımız e, adım ve tekrar parametrelerini iyi ayarlayarak aşağı doğru inmek oluyor. Belli bir adım büyüklüğün var, belli de bir tekrarın var. Bu şekilde aşağı doğru ilerliyorsun. Fakat her seferinde adım büyüklüğün eşit olmuyor. Zaten e, gradient inişinin e, diğer algoritmalardan farkı, yani rastgele aşağı doğru hep aynı adım büyüklüğüyle ilerlesen de aynı sonucu bulurdun böyle olsa. Fakat gradient descent'te daha farklı bir yöntem izleniyor. Ve hesaplamalar yapılarak işte buranın e, eğiminin ne kadar dik olduğuna göre adım büyüklüğümüz de artıyor veya küçülüyor. Normalde mesela adım büyüklüğümüz sıfır nokta bir olsun. Buradaki hesaplamalardan sonra işte sıfır nokta yirmi sekiz atıyoruz. Mesela burada sıfır nokta yirmi atıyoruz, sıfır nokta beş atıyoruz, sıfır nokta sıfır beş atıyoruz vesaire. Aşağı doğru gidiyor. Bu sayede hem daha az işlem gücü kullanmış oluyoruz başlangıçta. Bu sayede daha verimli oluyor. Hem de eğim azaldıkça, yani minimum noktaya yaklaştıkça e, daha hassas şekilde ilerliyor. Daha minik adımlar atıyor. Bu sayede minimum noktaya bulması daha kolaylaşıyor. Burada hemen şu grafiğin üzerine ilerleyelim. Mesela dört tane veri noktamız var burada. Ve e, buna tek değişkenli bir gradient inişi uygulamamız için, gradient descent uygulamamız için bizim e, ya M'sini bilmemiz lazım ya da B'sini bilmemiz lazım. Ben de eğimi dedim ki least squares algoritmasına bulduralım eğimini. Ardındansa e, bu bulduğumuz M değeriyle e, bunun gibi iki boyutlu bir tane e, grafikte e, gradient inişi algoritmasını uygulayalım. Ama bunun için e, B'yi başlatmak için bir değer gerekiyor bize. Burada görüldüğünde mesela X değişkenimiz burada ikide başlatılmış. Bizim de B'yi bir yerde başlatmamız gerekiyor. Mesela burada ikide başlatmış, ardından optimize edilmiş, optimize edilmiş. X değeri işte sıfıra yakın bir yere kadar getirilmiş. Biz de B'yi ben bu sefer sıfır seçtim. Çünkü hem eksi hem de artı yönlerine eşit uzaklıkta diye eşit uzaklıkta diye sıfırdan başlayayım dedim.
Ee, error'ımız da bir nokta yirmi üç çıktı. Şimdi bu yönde ilerleyeceğiz. Amacımız dediğim gibi error'ı azaltırken, error'ı minimuma indirirken B değerini de bu doğrultuda değiştirmek. Bu, e, bizim algoritmamız uygulandığında ortaya çıkan adımlarını gösteren bir grafik. Burada kırmızı noktalar adım attığı, yani, e, işte geçen gösterdiğimiz attığı adımların noktalarını ifade ediyor. Gördüğünüz gibi başlangıçta tabi bu eğime bağlı olarak, e, yükseliyor ya da küçülüyor. Burada eğim dik olduğu için biraz daha büyük bir adım atıyor. Sonra biraz daha küçük bir adım atıyor eğim azaldığından. Biraz daha küçük, biraz daha küçük. Artık aşağılara doğru indikçe, e, aradaki yuvarlaklar arasındaki mesafe, adım aralarındaki mesafeler görünmemeye bile başlıyor. Artık minnacık adımlar atmaya başlıyor. Ve, e, varacağı noktaya minimuma geldiğinde, eğim artık derecesi sıfıra ulaştığında orada stopluyor, duruyor algoritma. Bunu yaparken de kullandığı bir tane denklem var. Biz şimdi bunu sadece B için uyguluyoruz. Çünkü sadece bir tane değişkenimiz var. Sadece B var. O yüzden kaç tekrarımız varsa, örneğin bin tekrar yapacaksak algoritmayı bin kere bu algoritmayı tekrarlayacağız. Bu denklemi tekrarlayacağız. Buradaki değişkenlere bakarsak da alfa adım yüklü anlamına geliyor. Loss bizim kayıp fonksiyonumuzu ifade ediyor. B ise y kesenini ifade ediyor burada. Y'yi kesen noktayı ifade ediyor. Yani buradan çıkan değer, bu türevli kısımdan çıkan değer, gradyan kısmı. Buradan çıkan değerle alfayı çarpıyoruz. Yani adım büyüklüğümüzü çarpıyoruz. Bu sayede, e, eğim doğrultusunda artıyor ya da azalıyor burası da zaten. Bu sayede eğim dik olduğunda daha büyük adımlar atıyoruz. Eğim küçüldüğünde ise daha küçük adımlar atıyoruz. Bu sayede bu şekilde ilerliyoruz. Uygulanışına baktığımızda da mesela buradan bir tane çizgi çektik. Buranın eğimini dik olduğunu görebiliyoruz. Daha büyük bir adım attık. Eğim biraz daha küçüldü. Daha küçük bir adım attık. Eğim biraz daha küçüldü. Daha küçük bir adım attık gibi. Böyle böyle ilerliyor. Artık en son noktaya geldiğinde ise eee, x eksenine paralel bir tane doğru çekilmiş gibi oluyor. Yani derecesi sıfır oluyor. Daha fazla eğim olmadığını anlıyor. Eğimsiz bir araziye geldiğinde ise algoritma duruyor gibi oluyor. Buradaki işlem nasıl oluyor? Buradaki kısım sıfır döndürüyor. Yani b eşittir b eksi alfa çarpı sıfır oluyor. Alfa ile sıfırı çarpınca da zaten sıfırla bir sayıyı çarparsanız sıfır döndürür tekrardan. Tekrardan sıfır döndürdüğü için de b'yi sıfırdan çıkartıp tekrar güncelliyormuşsunuz gibi oluyor. Yani b eşittir b'ye eşit oluyor. Bu şekilde de e, algoritmamızın tekrar sayısı sonlanana kadar burada konumunu koruyor algoritma.
Şimdi nasıl uygulandığını gördük buralarda hep. Nasıl işlediğini. Peki sonucu doğru bulabildik mi bu yöntemle yapınca? Eğimimizi iki nokta altmış dokuz bulmuştuk biz. iki nokta altmış dokuz bulmuştuk least squares'le. Şimdi e, hem least squares'e hem de gradient descent'e, işte gradient inişi algoritmasına e, B değerini hesaplattık. Verdikleri sonuç ise ikisinin de aynı. Yani e, error'ın en az olduğu noktayı verdik hepimize. İkisinde de. Bu sayede en doğru noktayı bulmuş olduğumuzu anlayabiliyoruz. Bu şekilde bir grafik veriyor bize. E, gradient descent'te çift değişkenli bir e, algoritması nasıl uygulanır, buna bakarsak biz bu kadar zamandır e, tek değişkenliğe bakıyorduk. Sadece B'ye bakıyorduk. Tek satırda bu işlemleri yapıyorduk, yapıyorduk. Yani bin tekrar varsa bin kere aslında bunu tekrarlıyoruz. Buradaki matematiksel işlemi tekrarlıyoruz bin kere. Ama hiç iki değişkenli olursa nasıl olacağına bakmadık. Yani üç boyutlu düzleme geçirince nasıl bir şey olacağına bakmadık. Şimdi ona bakarsak sıfırdan baştan anlatmayacağım. Ama sadece e, bu işlemlerin nasıl olacağını, bir de hangi sırayla güncellemesi gerektiğini göstereceğim. E, burada önce D M D B bu e, türevli gradyan kısmını hesaplamamız gerekiyor. Eğimle alakalı olan kısmı. Ardından M ve B değerlerini güncellememiz gerekiyor. Sağ taraftaki gibi yaparsak önce mesela burada e, M'yi D M'yi bulmuş, sonra direkt M'yi güncellemiş. D B'yi bulmuş, direkt B'yi güncellemiş. Bu şekilde yaparsak yanlış sonuçlara varabiliriz. Çünkü M ve B değerlerimizi aynı anda güncellememiz gerekiyor. Bu sayede e, algoritma doğru hareket ediyor. İki boyutlu düzlemde olunca nerede? İki boyutlu düzlemde olunca çok sıkıntı olmuyor tabi. Ama üç boyutlu düzleme geçince bu güncelleme sıraları bile çok önemli oluyor. M ve B güncelleme sıraları bile önemli oluyor. Şimdi e, son kısma geldik. Biraz hızlı anlattım. O yüzden e, birazcık kısa oldu beklediğimden ama şimdi dersimizin son konusuna geldik. O da gradient descent'in içindeki bahsettiğimiz alfa değeri, yani adım büyüklüğü fazla e, büyük olursa ne olur ona bakacağız şimdi. Yeşil nokta bizim başlangıç değerimiz olsun. Bu algoritmaya başladığımız değer olsun. Herhangi bir farklı nokta olabilir ama ben bu noktadan bahsettim şimdilik. Ee, yeşilde başladık. Kırmızı ise bizim bitmesini istediğimiz nokta, yani minimum noktamız olacak kırmızı kısım. Ee, şimdi diğer bir önceki baktığımız gradient descent gibi her şeyi doğru yaparsak beklediğimiz şey ne? Eğimin büyüklüğüne ve alfanın büyüklüğüne göre adım ata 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 bizim minimum noktaya gelip ardından da burada kalmamız gerekiyor tekrar sayısı bitene kadar. Ama adım çok büyük olduğunda ne oluyor?
Direkt olarak bizim algoritmamız karşıya atlıyor buradan. Buradan karşıya atlayınca eğim de fazlalaşıyor. Eğim fazlalaşınca bu sefer adım büyüklüğüyle çarptığımız için eğimi, eğim daha da büyüyor. Bu sefer direkt tam karşıya tekrar gidiyor. Yine karşıya gidiyor. Bu şekilde adım büyüklüğü çok büyük olduğunda overshoot oluyor ve e, çok yüksek e, bir değer vererek gitmeye başlıyor. Bu yüzden de adım büyüklüğünü çok büyük belirlememek lazım. Neye göre belirleyeceğiz peki bunu? Deneyerek de belirlenebilir ama e, zaten abartı çok çok büyük bir e, değer verilmedikçe bu kadar e, saçmalayacağını sanmıyorum zaten algoritmanın ve kod kısmına geldiğimizde bir sonraki derslerimizde de zaten bunların hepsinin üzerinden tekrar geçeceğiz. Tekrar yapacağız bunları kodlarken. Burada da e, farklı bir grafikle görüyoruz. Random bir tane state'te başlamış. Yani random bir tane pozisyonda başlamış. Ardından amacımız minimum error state'e gitmek. Zaten her gradient e, descent algoritmasındaki amacımız minimum error state'e gitmek. Fakat burada adım büyüklüğümüz fazla büyük olduğu için e, overshoot oluyor ve direkt karşıya geçiyoruz. Tekrar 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 bu şekilde devam ediyor. Ve istediğimiz noktaya asla ulaşamıyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Dersimizde e, işleyeceğimiz konular bu kadar. E, önden bir bilgi vermiş gibi olduk. E, zaten sonraki derslerde e, spesifik olarak işleyeceğimiz konuların üzerine tekrar geçeceğiz. Sonra bunları uygulamalı olarak da göstereceğiz. Kodu da göster dökeceğiz. Belki o zaman daha iyi anlaşılır. Şu an anlamadıysanız bile o zaman anlayacağınızı düşünüyorum. Bu ders bu kadar da. Görüşmek üzere. Diyeyim.